Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Onunla neler oluyor diyeceğiz arkadaşlar. Aramızdaki süreç ne? Ee, geçmiş gündem ve olası gelecek olarak bakacağız. Ee, onunla aramızdaki süreç nedir? Şu an neler oluyor ve sonuç olarak ne olacak diyeceğiz. Ee, şöyle kamera ayarıma bir bakayım. Gayet de güzel galiba. Evet. Evet, haydi bakalım. Aklımdaki kişi açılımı arkadaşlar. Burç değil. Burçlara özel değil. Bu hafta burç yorumlarını yetiştiremeyeceğim için gün gün aklımdaki kişi videosu atacağım ama birkaç gün sonra önümüzdeki haftayla birlikte devam edeceğiz. Bu hafta haftalık burç yorumu yok. Ee, sadece önümüzdeki hafta itibariyle devam edeceğiz ama bu hafta bol bol aklımdaki kişi gelebilir. Duruma göre bakacağız. Evet, bütün abonelerimin niyetine, sizler de niyetime dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklımdaki kişinin hayatında geçmiş, gündem ve olası gelecek olarak bakacağım. Neler oluyor? Neler olmuş? Neler oluyor ve neler olacak diyeceğiz. Ee, yine Katina'dan destek alacağım. Katina zaten biliyorsunuz asıl aşk kartıdır. Bu sefer ondan almak istiyorum. Evet. Şöyle yapalım. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yapacağımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz. Destek atan arkadaşlarım hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bu kolektife bir açılım arkadaşlar biliyorsunuz. O yüzden sadece size uyanı alın. Her bir kelimesi uyacak diye bir şey zaten yok. E, o yüzden sadece uyanları alın. Çünkü kolektifte bir kısım için bir kelime uyarken diğer bir kısım için bakımın hepsi uyar. Yani sadece uyduğu kadar alın lütfen. Şöyle Katina'dan da alalım. Evet, şimdi geçmiş, gündem ve olası gelecek diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bize ne söyleyecek aklınızdaki kişi. Ne durumdaymış, gündeminde neler varmış, neler oluyormuş, neler yaşanıyormuş, durum, süreç neymiş, buna bir bakalım. Hmm. Bir tilki.
Evet. Şimdi e, dediğim gibi kolektif bir açılım. Lütfen uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. E, ve arkadaşlar e, kişisel bakım için de Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Unutmayın. Şimdi geçmiş enerjilerle başlıyorum. Aklındaki kişinin geçmiş enerjisine baktığımda aslında tilki düşüncelerle yaklaşmış bir karakterden bahsetti ama şöyle baştan başlayalım. Tilkiyi burada verdim. Şimdi burada evet bir başlangıç yapmış sizinle. Sabır göstererek, bazı tilki enerjilerle, belki de tutkularıyla, arzularıyla olabilir. Bir başlangıç yapmış ya da bir yeltenme ya da bir konuşma gerçekleştirmek istemiş. Ama kendi şahsi mevzularını senden saklamış. Yani bir şeyleri gizliye saklaya, bir şeylerin üstünü kapata kapata seninle bir başlangıç yapmış. Hatta başlangıç yapmak istemiş de olabilir. Çoğusu için bu başlangıç yapılmış diyor. Ve devam ettiğimde bak görüyor musun? Hırslar, şeytan, tamam tutkudur. Bazen şeytan kartı geldiği yere göre vazgeçilmez, bitmeyecek olan bir aşktır. Bazen de tamamen cinselliktir. Şimdi burada muhtemel olarak bu duygular ağır basarak size bir yaklaşım sergilemiş olabilir aklınızdaki kişi. Ancak evet tilki endişelerle gelmiş, lakin burada diyor ki bakar mısınız şuna? Tamamen tilki en, e, hareketlerle, tilkice düşüncelerle size yaklaşmış. Ancak işler umduğu gibi gitmemiş. E, kötü bir sonuç alma ihtimaline karşın yasak ilişki olabilir. Kendi içinde, kendi dünyasında sizden sakladığı olaylara istinaden kötü bir şeyler yaşama kaygısı da var. Size karşı da bazı kaygıları var dedi. Birazdan devam ettikçe göreceğiz bakalım size karşı neymiş. Ve devam ettiğimde bak mutluluk vaat etmiş. Kesinlikle size kesinlikle mutluluk vaat eden bir karakter. Ancak Mida kartı aslında onun e, bu mutluluğu sadece vaatten ibaret yaptığını, hani e, seninle evleneceğim demiştir ama aslında mantıken böyle bir evlilik düşünmüyordur. Ama e, bol keseden atmıştır. Mutluluk vaatleri verilmiş, sonra da görüyor musunuz dönmüş gitmiş. Ee, yakın zamanda, kolektifte çoğunlukla yakın zamanda özellikle sekizli, yedili ve sekizli vadelerde bir ayrılık gerçekleşmiş olarak gözüküyor. Peki e, aklındaki kişinin gündeminde neler varmış? Ne diyeceğimi unuttum. Gündeminde neler var? Sevgili aklımdaki kişi. He.
Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan bir başlayalım bakın. Çok merak ediyor. Çok merak ediyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Çünkü diyor ki güvenini sarstım. Bakın değnek dokuzlusu sadakattir, güvendir. Ben diyor senin güvenini sarstım. Ee, kesinlikle bunu yaptığımın farkındayım. Ve şu an ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Öğrenmek istiyorum. Öğrenmeye çalışıyorum ve merak ediyorum. Kendimle alakalı da ciddi sağlık sıkıntılarıyla uğraşıyorum dedi. Şimdi gündeminde bu var. Kendiyle alakalı da sağlık sıkıntıları olduğunu söylüyor. E, aklınızdaki kişi arkadaşlar şöyle bir düşünce içinde. E, adım atarsam, evet savaş arabası, adım atarsam, eylemde bulunursam aslında kibirli bir karakter ya muhakkak kabul eder beni, İpler benim elimde hala diye bir özgüveni var. Birinci ihtimal. İkinci ihtimal yakın vadede bir adım da olabilir. Ee, bir adım da gerçekleştirebilir ama diyor ki yani o kadar kibirli ki buna kibri izin vermiyor. Buna egosu izin vermiyor. Yani bu adımı çoktan atacakmış ama buna e, karşınızdaki karakterin egosu izin vermiyor. Ve evet diyor, biz bir bitiş yaşadık. Bu bitişin üzerine aslında kolektifteki bir kısım aslında hala ipler benim elimde, gidersem başarırım diyor. Ama alttan alta da endişeli. Bir yolculuk yapacak kolektifteki diğer kısım, bir yolculuk yapacak ama endişeli. Egosundan bunu belli etmiyor. Ve devam ettiğimde işte burada cevabı verdi. Bak atam deva ile diyor ki hayal kırıklığına uğrarsam ne olacak? Ya hayal kırıklığına uğrarsam, ya beklediğim gibi olmazsa, çünkü ben ona adaletsizlik yaptım. Yaptığı haksızlığın şu anda güncelde farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Evet, size karşı beklentileri var. Tılsım yedilisiyle diyor ki beklentilerimin zaferle karşılanmasını bekliyorum. Attığım adımın olumlu neticelenmesini bekliyorum. Ama yaptığım haksızlıkların karşısındayım. Adil davranmadım diyen bir aklınızdaki kişi var. Çoğunlukta bu şekilde arkadaşlar ve o yüzden hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor dedi. Ama bir kısmınızda şu da olabilir. Gerçekten kendi içinde tam bir zafer elde ettim derken aklınızdaki kişi belki sizden vazgeçti, başka bir yere yöneldi. Tam bir zafer elde ettim derken çok ciddi bir içten pazarlıklı insan tarafından hayal kırıklığına uğrayabilir. Ve işte bu da diyor ki ilahi adalet tecelli edecek. Yaşattığını yaşıyor olan, şu an yaşıyor olan bir aklınızdaki kişi var. Her iki şekilde de nasıl alırsanız alın, her iki şekilde de yapılan haksızlığın farkına varmış bir karakter dedi. Peki hadi bakalım önümüzdeki süreç bize ne gösterecek?
Sabır, Turan, Başrahip, zaman. Sonuç vermedi biliyor musunuz? Sonuç vermedi ama ben sonuç için bir üç kart daha alacağım. Şu an önümüzdeki süreç için verdi. Şimdi şöyle, önümüzdeki süreç için arkadaşlar hala egosundan taviz vermeyen, burnundan kıl aldırmayan, karşınıza gelse de küstahça kendini savunarak gelecek olan bir karakter. Hani ben ettim de ben buldum demeyecek. Aslında geçmişe dair özlemi var. Aslında geçmiş aklında. Aslında geçmişi özlüyor. Geçmişe duyulan o özlem, o anlara, o anılara duyulan bir özlem var ama yani bir kabul etse hatasını, bir kabul etse işte Tagral karakteri de diyor ki egolu, kibirli, ben yasak koyarım, ben kural koyarım diyen bir aklındaki kişi diyor. Önümüzdeki süreçte bu böyle devam edecek. İkinci kere söyledi bana Kupa Kraliçesiyle merak ediyorum diyor. Merak ediyorum yani zaferini elde ettin mi? Dönüp hayatına yöneldin mi? Benden vazgeçtin mi? Ben bu soruların cevabını çok merak ediyorum. Ee, kendimle direniyorum, sabır gösteriyorum dedi. Yani adım atmamak için e, hani sanki böyle Turan karakteri biraz da tilkidir, yukarıda da gelmişti ya. E, Turan karakteri aslında şunu da söylüyor. Hani çok da sana düşkünmüş gibi yapmak istemiyorum. Bunu sana hissettirmek, seni şımartmak istemiyorum. Ee, o yüzden eylemde bulunmuyorum. Zamana teslim oldum. Kendimi sürece bıraktım ama çok da merak ediyorum dedi. Bakın soruların hepsinin ucu açık. Evet, sizden haber almaya çalışacak. Şimdi arkadaşlar, evet karşıdaki kişinin size bir duygu bağının olduğunu çıktı. Ama Ariman kartıyla diyor ki yüreğinde bir aşk var. Ve bu aşkı şu ara daha yoğun hissetmeye başlamış ve önümüzdeki süreç daha da yoğun olacak. Ee, ve sizden haber almaya çalışacak. Başrahip kartı etrafınızdaki bir insandan, etrafınızdaki bir kişiden e, bir şekilde bir haber almaya çalışacak ve bu sizin kulağınıza gelecek diyor. Yalnız e, doğru bir zamanlama bekliyorum dedi. Arkadaşlar aklınızdaki kişi doğru bir zamanlama bekliyorum. Evet yüreğimde aşk var Ariman'la, yüreğimde aşk var ama diyor doğru bir zamanlama bekliyorum dedi. Şimdi üç tane kart almak istiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Sadece üç tane. Buna şunu sormak istiyorum. Madem bu kadar farkına vardın, madem yaptığın haksızlığın farkındasın, önümüzdeki süreçte bana karşı davranışın, eylemin, tutumun ne olacak diyorum. Yani bana bunun cevabını verir misin? Haydi bakalım.
Evet. Şimdi beğeni atan bütün arkadaşlarıma şifa olsun arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Gerçekten e, izleyip abone olup beğeni atan bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Sonuç da en güzel haliyle hayatınıza gelsin diyorum. E, kişisel danışmanlık almak isteyenler de Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirler arkadaşlar. Az önce demiştim ki yukarıda e, yasak ilişki olabilir. Çünkü bir tilkilik enerjisi var. Bir sakladığı gerçeklerle gelmiş olabilir bu kişi demiştim. Burada da saha, saha, saah kartını verdi. Bu da aslında yasak ilişkiyi gösterir. Şimdi önümüzdeki süreçte bana karşı eylemin ne olacak dedim. Biz uzaklaştık. Birisi bir tarafa uzaklaşmış, sırt dönmüş, ayrılık yaşamış, ayrılık yaşanmış ancak aslında bana ilk kartta cevabı vermiş. Bunlar detay. Niye biliyor musunuz? Çünkü diyor ki kalbimde bir kararsızlık var. İki kişi arasındayım. İki olay arasındayım ya da iki sonuç arasındayım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Kalbimde bir ikilem var. Özellikle bu yaşadığımız ayrılığa dair dedi. Ve burada bahçeler kartıyla diyor ki aslında değnek ikilisi kafasında kararsızlık olduğunu ama sevdiğini seçeceğini söylüyor. Yani sevdiği kişiye karşı ben bana karşı tutumun nedir dedim. Az önce de burada aşkı vermişti. Sevdiğini seçecek dedi. Ve sizinle birlikte bir kutlama yapacağını söylüyor. Aranızdaki süreç biraz sancılı da olsa, karşı karşıya gelmeniz sancılı da olsa sonuç bir mutluluğun olacağını gösteriyor. Aynı zamanda evet kişi bir yasak ilişki. Kolektifte çoğunlukla da yasak ilişki erkeği olabilir arkadaşlar. Çünkü saat direkt bunu gösterir. Ancak burada işiyle alakalı, işleriyle alakalı, maddiyatıyla alakalı sıkıntıları var. Ciddi anlamda diyor soğuk bir savaş içerisindeyim. Ciddi anlamda bir uğraş içerisindeyim. Bana karşı tutumun dedim, bu durumu halletmem gerekiyor dedi. İşiyle alakalı, maddiyatıyla ya da iş yeriyle alakalı bir sorunu, sıkıntısı olduğunu ve bunu halletmeye çalıştığını, hala çalıştığını söyledi. Ve sonuç olarak yine ilk kartta zaten sonucu verdi. Detaylarda bunları söylüyor arkadaşlar. Diyor ki bekliyorum. Zaman bizi şifalandıracak, bekliyorum. Kılıç Kralı aslında sen haberim yok sanıyorsun ama sana dair bütün haberlere vakıfım. Bütün haberleri topluyorum. Uzun vadeli bir ilişki olabilir ilişkiniz ama kale kartıyla daha da uzun vadeli olacak diyor. Yani bu ilişkide bitiş vermiyor arkadaşlar. Bir bitiş olacak demiyor. Hatta sizinle yan yana geldiğinde de bir kutlama yaşanacağını ve ilişkinin daha uzun zaman daha süreceğini gösteriyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım.
Şuradan bir tane de size işaret kartı seçeyim mi? Bir tane mesaj olsun. Ne dersiniz? Bir an içimden geldi ama beni izleyenlere, şu an izleyen arkadaşlarıma, beğeni atan, abone olan bütün arkadaşlarıma güzel bir mesaj kartı alayım. Hemen toparlıyorum. Buraları sarabilirsiniz isterseniz. Bakalım beni izleyen, abone olan arkadaşlarıma meleklerin mesajı ne olacak? Bir tane mi alayım, üç tane mi alayım? Üç tane al dediğinizi hissediyorum sanki. Üçü de sizin için. Kart seçmeyin. Üçü de sizin için mesaj olsun. Meleklerden mesaj olsun. Bakalım ne verecek? Arkadaşlar o kadar uyumlu geldi ki bakımla. Bakın. Zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Zorlu sürecin sonuna gelmişsiniz. Lütfen artık değişime gireceğinizi kabul edin ve lütfen her şeyin yoluna gireceğini umun. Kim ne der düşüncesinden, kaygısından kurtulun ve ilişkide, özellikle de altılı vade içerisinde ilişkinizde şifalanma yaşanacak. Bakın sevgililer kartı. Diyor ki iyimser bir yaklaşımla karşı tarafın adımı olacak. Dikkatli tart düşüncelerini ve dikkatli karar ver. İnşallah. Ee, ama artık bundan sonra zorlu durumun sonuna geldiniz diyor. Evet arkadaşlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.